Körüklük'ten herkese günaydın. Sevgili takipçilerim, bugün sizlere 3 dakikalık Körüklük'ün buradan görülüş manzarasını, dağlarını göstermeye çalışacağım. Mümkünse 3 dakikayı izleyiniz bu doğa güzelliğini. Evet, ilk çırpıda Gökkaya'yı sizlere gösteriyorum. Sabah görünümü bu. Evet, şimdi aşağılara iniyoruz. Burası Akçabelen, evlerin yoğunlaştığı alan. Burası Körüklük. Evet, burası dikkatlice bakarsanız hala ekilip dikilen verimli topraklar. Böyle göründüğüne bakmayın. En güzel domates burada olur. En güzel biber burada olur. Evet, şu arazilerde Körüklüğün gerçek arazileri. Evet, burada bir ardıcağızımız var. Harika bir şey. Evet, görüyorsunuz. Burası da eski Körüklük mezarlığı. Çamların içinde, ormanlık bir alanda. Son 15 yılda da 10-15 tane büyüğümüz burada yatmaktadır. Evet. Körüklüğün manzarası iyi bakın. Her yerde bir güzellik. Bu bir ağaç. Orada aşağıdaki ev benim evim. Yukarıdaki yıkılmaya yüz tutmuş amcamın evi. Ve bir üstündeki amcamın oğlunun yeni yaptığı çardağımsı ev. Evet arkadaşlar, şu çamlık alanda da gelecek yıl bakım yapmayı düşünüyorum. Orası babamla amcamın 44 dönüm. Evet, manzaranın güzelliğini bakınız. İhtimal eskiden buralarda ormanlıktı. 200 yıl önce, 300 yıl önce, 100 yıl önce dedelerimiz buraları tarım arazisini.